Kimsenin gözünde kendimi küçültemem. Hele teyzemin gözünde hiç.
<laughs> Kim astı sıkı?
Ben açtım. Ne diziyorsun sen böyle? Oyuncakları?
Hmm.
Bakayım ya, güzel diziyor. Neyin var mı senin? Silahın var, araban var.
Efendim selamlar, hayırlı günler, hürmetler. Hoş geldin oğlum. Hoş bulduk. E, ayakta kaldın, otursana. Ha, yok ya, oturmayın.
<laughs>
İstanbul'lar yok mu ya? Vallahi bir Nurcan gelinim var. O da mutfakta Sevda'yla
Var mı başka? Başka yok.
Başka var mı?
Yok da başka yok.
Var, ne güzel dizmişsin.
<laughs>
Bunun ayağı kopmuş.
Hepinize cümleten hayırlı günler.
Bu kırılmış.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Şakir, oğlum senin de işin
İskeletim de burada.
İskeletin de orada.
Plakam da burada.
Aferin oğluma.
Silahım da burada. Telefonum da burada.
Hı.
Askerim de var. Arabam da var. Arabam da var. Orada arabam. Silahım da var. Bunun da var. Ketlemeyi de.
Aferin.
Yeni var. Bunu var. Takım var. Onun var. Arabamın var. Her şeye bir şey var.